Flying Tiger'dan şöyle anahtar yapma kitleri buldum. Çok işsiz birinin yapabileceği bir şeye benziyordu. Ben de dedim ki tam bana göre. Daha önce hiç denemedim ama kolay olacağını tahmin ediyorum. Çünkü ne kadar zor olabilir. Bunu insanlar çocukları için alıyorlarmış. Böyle boncuk mu desem, plastik herhangi bir şey mi desem bilmiyorum. Böyle renk renk şeyler var. İçinden de bir tane anlatma kağıdı çıkıyor zaten. Şimdi o kağıdı açıyoruz ve bakıyoruz. Kağıtta üç tane yapabileceğimiz model var ama ben bu modelleri yapmak istemiyorum. Pinterest'te çok daha güzel modeller var. Arama kısmına benim yazdığımı yazarsanız siz de bulabilirsiniz. Ben buna karar verdim. Tabi renk farklılıkları var ama yine de birazcık benzer renkler seçmeye çalıştım. Açık pembe, koyu pembe, beyaz ve de son olarak yeşil renklerini kullanacağım. Bence setin içinde siyah renk de olmalıydı. Çünkü siyahla yapılabilecek çok daha fazla şey var. Ama yine de bunun fiyatı yüz yirmi liraydı ve içindekilere göre bence gayet uygun bir fiyat. Şu küçük plastik boncukları kağıdın üstüne gösterilen gibi yapamadım. Bu yüzden elimle böyle tek tek alıyorum. Bir tık da canım yanıyor ama şimdi cımbızla, evet, işsiz gibi bunları tek tek yerleştireceğim şimdi. Yerleştirip üstüne bastırıyorum. Bakın çok net söylüyorum. İşiniz gücünüz varsa, bir şeye odaklanmanız gerekiyorsa bunu almayın. Ben yardım takviyesi aldım erkek arkadaşımdan. Beyazları o çıkartıyor. Bunu ya çok işsizseniz alın ya da Y K S'ye çalışmanız gerekiyordur ama çalışmak istemiyorsunuzdur ve bir bahaneye ihtiyacınız vardır. O zaman alın. Onun dışında kesinlikle deli işi. Ben biliyorsunuz ki işsizim ve böyle şeyler yapmayı çok seviyorum. Elmas boyama seti yapıyordum hatırlıyorsanız. Bu ondan çok daha güzel bence. Sebebi ise küçük ve hızlı bitiyor olması. Sıkılmanıza izin vermiyor. Yani siz bunu yapana kadar sıkılmıyorsunuz. Çileğin bir tane kısmı boş kaldı çünkü orası kırılmış. Ben de pateks uyguluyorum oraya. Artık çıkarmak istesem de o boncuk sonsuza kadar orada kalacak. Çileğin içine beyaz nokta yapmayı unuttum. Evet, anahtarlığını taktım. Görünüşü de bu şekilde oldu.